Abi turizmlinin son hali. Çok deli kazanlar var. Ama şey ya, hiç korkmuyor ha Yiymeden, birisi girme bak Muhammed kesersin. de çeksin seni. Ben çekemem. Birisi keserse sen al Kaçmaz deli deli. Sert Evet. gel gel Al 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 al. al. Ya, Ya aç elini abi. Ya ben sen çekerken, yedirirken çekeyim. Nerede yiyor? Tamam. Oo maşallah. Yerdekini yiyor, elimdekini yiyor. Al vicdansız ha. Aynen. Abi, Aynen. Yüzelsiz, abi. Götünü de bezledik abi. Esnafa zarar vermiyor. Dişemiyor. Günaydın. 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 Bülent abiyle de tanış. Yeni yeni turist mi Süper. Beyefendi iyi günler. İyi günler. Tavuğunuz var galiba. Tavuk ya ya. Bize bir lütuf gibi bir şey. Peki arkasında bir maske var. Onun nedeni nedir? Ya yerlere işemesin. Hani burası turizm yeri. Esnafa zarar gelmesin diye. Bizde taktik arkasına bir şey. Cana yakın zaten. Bir ismi var mı? Bir ismi yok ya tavuk işte. Biz tavuk diyoruz. Dur, kötünün ayarı bozuldu. Dur. Heh. Tamam. Gel, gel amca görsün seni. Gel. Gel.